Telefonla eğer herhangi başına bir şey geldiğinde veya gece geç saatlerde uğramadığında rahat rahat şey olacağında bir telefon alabileceğim bir yurt aradım ben. Ki baskı görmeyeceği de bir yurt aradım. Onun ötesinde güvenlik çok önemli.
Ki gözünüz arkada kalmasın tabii.
Tabii ki en önemli şeylerden bir tanesiydi. Bir de yurdun olanakları çok önemliydi. İstanbul'da şu anda 400-500 dolar aşağı yurt bulamazsınız.
Evet.
Devletin de acilen bu konuya el atması lazım. Çok söyle, eğer bir yerde öğretim için öğrenci sayısı artırılıyorsa mutlaka barınakların da aynı şekilde artırılması lazım. Neden diyeceksiniz? Kayıt kuyruğundayken bir şey yaşadım ben. Uzun bir kuyruk, sıra bize gelsin diye bekliyoruz. Bir kızcağızımız geldi. Dedi ki yurt ister misiniz? Baktım, tabii ki anladım nasıl bir yurt olduğunu veya neler şey. Çünkü internetten de araştırmalarım, ben 24 senelik hocalık tecrübem olduğu için biliyorum. İsterim tabii kızım dedim, anlatır mısın? Önce kaç para bir yurt dedim. 125 lira gibi, 150 lira gibi düşük ama cüzi, ama içinde her şey olabilir. Servisinden, yiyeceğini, yatacağını vesaire. Peki dedim, ortalama yurtlar bu fiyat. Karşılığı ne olacak bunun? Ne karşılığı dedi. Bunun bir karşılığı olmalı değil mi dedim hayatta için. Bizim dedi vakıflarımız var.
Evet.
Ben dedim karşılığını biliyorum. İstersen sana söyleyeyim ne olduğunu karşılığını onun. Peki o zaman istemezseniz siz bilirsiniz dedi. Ama o anda bir şey düşündüm. Ben ekonomi, karı koca çalışan bir insanın ekonomik durumum yüksek, iyi falan. Yani Türkiye koşullarına göre diyorum. Yoksa akademik ücretler hiç öyle iyi değil.
Evet.
Yani ama bizim ücretlerimiz çok düşüktür.
Maalesef. Maalesef evet.
Özel sektöre geçsek yani çok daha fazla ücretler. Neyse önemli değil. Nasıl? Yani bir memur çocuğu, işçi çocuğu, bir taraflardan çoluğunu çocuğunu İstanbul'da. Çok başarılı bir çocuk, zeki, kazandı. Ne olacak biliyor musunuz? Mecburen götürecek, ellerine teslim edecek.
Başka çaresi yok.
Bakın yaşam tarzının farklı olması, yani şöyle bakıyorum da ben kendimi de muhafazakar yaşam tarzı içerisine sokuyorum. Birçok insana göre muhafazakarım. Çünkü belli şeylerden hiçbir zaman çizgilerimi aşırtmam. Ne olacak ondan sonra? Bu çocuklar istese de istemese de bağımlı, oraya bağımlı hale gelecekler.
Farklı yerine kalacak.
Ondan sonra karşımıza çeşitli şekillerde ve bunu üniversite öğretim üyesi tecrübemden de söyleyeyim. Bazen veliler geliyorlar, çocuğumuzu kaybettik hocam. Nerede çocuğum, nerede kaybettin diyorum. Hocam işte şöyle oldu, böyle oldu, gitti, yok oldu, bizden uzaklaştı, aile yaşamımızı beğenmiyor, şöyle oldu, böyle oldu. Heh.
Nasıl etkileniyor?
Kesinlikle ve kesinlikle eğer gitsinler, baksınlar, gözlemlesinler, işlerine siniyorsa, buyurun, evet. Özgür bir ülkedeyiz madem öyle, aslında belli kurallarımız var bizim ülkemizin de ama maalesef denetimlerle vesaire uygulanmıyor.
Takipçisi olsunlar çocuklarımız. Daha sonra 3-5 sene sonra gelip de bizler işte şöyle oldu hocam. Hocalar her şey yetişemez. Nelerle uğraşıyoruz bilseniz.
Mutlaka.
Şimdi Mavi Çatı aklıma şöyle bir şey geldi. En azından benim istediğim şeyleri düşünen Türkiye'deki ortalama aile gruplarına sahip. Gelseler Zonguldak'a ilk sene için özellikle. Çok önemli ilk sene. Çocuk ilk kazı nereye verelim?
Çünkü aileden yeni ayrılıyor zaten.
Tabii çok önemli. Nereye verelim?
Çok
Biz de bir araya geldik. Ki gelişim süreci de enteresan, onu da anlatacağım. Ha, bakın işte Mezunlar Derneği böyle demiş, işte Atatürk Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşam, bunların en azından gitmişler, görmüşler. Rahat, güvenilir yurtlar. Ve ben size şunu söyleyeceğim parantez içinde, Zonguldak'taki bazı yurtlar İstanbul'da yok.
Evet.
Kalite açısından yok. Yani bıraksanız ben kalırım yani şu anda o kadar güzel ki ortamları. Ama orada bir şeyi biz bu mavi çatıyla velilerimize vurguladık. Onu şuradan söylemem lazım. Bazen doğru konuşuyorum. Günümüz Türkiye'sinde bir şeyler anlattıktan sonra bütün bunlardan daha fazla da çocuklarımızın politik ve dini baskılardan arınmış ve aynı zamanda kişisel özgürlüğünü kendi içinde yaşayan, bu çok önemli, ancak kuralsız olmayan, herhangi bir tarikata, dini veya politik bir vakfa ait olmayan mekanları tercih edersiniz diye düşüncesi.
Evet.
İstemezlerse tercih etmezler. Ama bu yönde düşünen ailelere ben şunu söyleyeyim. Yani bu şu demektir açılımı. Öğrenci isterse o yurtta her türlü dini ibadetlerini yerine getirebilir, özgürlüğe sahiptir, o da arkadaşlarını seçebilir ama hiçbir şekilde birbirlerinin yaşam tarzına ne yurt
Evet.
Müdahale yok.
idaresi için ne de öğrenciler kendi arkadaşlarına baskı yapamazlar.
Evet.
Böyle bir şey olduğu zaman dönüşler olması gerekir. Biz her türlü şeyin peşini bırakmayız, takipçisiyiz. Şimdi bu mavi çatı da şöyle çıktı. Aslında bunun büyük mimarlarından bir tanesi aslında yine rektörümüzdür. Biz sohbet ederken dedim hocam böyle böyle bir sıkıntı yaşadım ben. Plajlara mavi bayrak asıyorlar, temiz plajlar. Biz de önce <laughs> öyle bir şey dedim ki bu bir barınma ortamı, mor çatı aklıma geldi bir anda.
Neden mavi çatı olmasın? Evet.
Dedim ya mavi çatı diye bir şey olsa falan ne güzel olur böyle en azından. Böyle, çünkü öğrencilerimiz bizimdir. Yani aileler buraya geliyorlar, hocam işte çocuklarımız size emanet. Öyle emanet öyle kolay olmuyor ki.
Tabii.
Hem onlar peşlerine düşecekler hem biz tabii elimizden geldiği kadar onlara yardım etmeye çalışacağız.
Sohbet toplantısı öyle geçtikten sonra bir gün bir yemek daveti aldım. Bir baktım Çağdaş Yaşam Atatürk Düşünce Derneği dedi ki bir açıklaması, evet, ortak projemiz haline geldi.
Bu proje birlikte değil mi? Üçlü derneğin. Evet.
Zaten ondan önce herhangi bir şey yok. Dedi ki bu projeyi bir açıklar mısın? Hangi projeyi dedim ben. Mavi Çatı projesi dedi. Baktım ya gerçekleşecek diye bir heyecan duydum falan. Ondan sonra işte hayata geçirdik. İlk senemizde biz şunu söylüyoruz. Yurtların şu yurt değildir, bu yurt kötüdür, şu yurt şöyledir falan. Biz sadece bize başvuran yurtlardan gidiyoruz, bakıyoruz.
Evet.
Yemeğinden barınmasına, diğer sosyal olanaklarına, müdürlerle konuşuyoruz, açık olmalarını bekliyoruz onlardan. Her türlü geri dönüşlere serbest olmalarını bekliyoruz. Bunları kabul ediyorlarsa ve gerçekten o standartları sağlıyorlarsa neden biz velilerimize bunu önermeyelim?
Evet.
Çok rahatlıkla önerebiliriz.
Evet tabii.
Bu yönde de geri dönüşler o kadar güzel ki. Ve böylelikle bu geri dönüşlerle biz mutlu oldukça şevkimiz artıyor.
Tabii.
Daha sonra bir projeden daha bahsedeceğim ben. Yine ortak bir projemiz. Zonguldak'ın geliştireceğini düşündüğüm bir proje. Ev pansiyonculuğu mu?
Evet.
Yurt dışındaki gibi. Yani bazı öğrenci ev.
Yok. Evet. Evet. Burada mesela emekli olmuş yaşlı bir bayan olabilir, emekli olmamış olabilir, aileler olabilir. Yanlarında bir öğrenci isterlerse maddi karşılığı verilerek, isterlerse de bedava olarak barındırabilirler. Tabii bunların her iki tarafında kanadın birbirlerine uyumlu olması çok önemli.
Tabii mutlaka.
Tabii şartlara uygun olur.
Ağustos ayından sonra bunu biz belirli bir formata getirip hem Zonguldak'a biraz kıpırdatacak, ekonomik açıdan insanlara nefes aldırabilecek.
Evet, hareketlendirir mutlaka. Ve bu duyulur.
Tabii.
Evet, ne kadar güzel olur.
Evet, bir de karşılıklı güven sağlayabilmek. Arada bir nasıl söyleyeyim, bir bağ oluşturabilirsek biz velilerimizle öğrenciler, Zonguldak halkıyla öğrenciler arasında buraya gelen öğrenciler mezun olduktan sonra da Zonguldak hayatlarından bir daha çıkmaz.
Evet.
Yani bir öğrenci kenti olmalı.
Bir daha gelmeyeceğim derlerdi bizim zamanımızda mezun olanlar, çünkü çok zor şartlar altında okuduk biz burada geçmişte.
Evet.
Burada anne babaları olacak çünkü.
Evet. Tabii bir evleri olacak
Evet.
Evler olacak, anne babaları olacak.
mutlaka. Evet.
Evet, şimdi eğer sorarsınız
Mesajımız var galiba.
bizler
Yurt dışında yaşayanların ünlü olacakları Zonguldak.